Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gel gel gel. Bu ne? Yabaniymiş ya. Arkadaşlar bildiğiniz üzere baskalar getirmiştik. Yeni dişi aile e, genişlesin diye baska ailesi. Şu bir tanenin burada açtık. Şimdi ikinciyi de açtım arkadaşlar. Artık ufak ufak e, tura kaldıracağım ama önce bir sakinleşsin istiyorum. Etrafa bir inip kalksın. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Bir kümesin üstünde bir kalksa. Gel gel gel. Kalk bakayım. Hu. Kalk. Hadi kalk. Sete kon be. Arkadaşlar bu kuş sete konmuyor. Direkt kümesin üstüne kondu. Az önce ilk kanadını açtım. Yere ayak basmadı. O sıkıntı. Ee, şimdi ne yapmaya çalışıyoruz? Yere inip kalkmasını sağlıyoruz. Şu an erkeklerimiz sağ olsun kızdıkları için bakın. Bu erkek herhalde bununla eş almış bilmiyorum. İki gündür zaten gelmiyoruz sokağa çıkma yasağı yüzünden. Ee, şimdi tek isteğimiz şunları biraz indir kaldır yaptıktan sonra tekrar dikeceğim. Şu an e, başka kuşlar da var havada. Fark etmez tabii ki. Biz yine de sırığı çekeceğiz. Ha, hu. Kalktılar arkadaşlar. Kalktı. Bir tanesi şu arkadaşlar. Gel gel gel. Hop, bismillah. Evet arkadaşlar. Bu da ilk uçuşunu yaptı. Bu ee, ilk saldığımı iki sefer tura kaldırdım arkadaşlar. Ondan sonra videomuza başladık. Ne olur ne olmaz dedim ama şu an biraz riskli. Şu biraz ee, değişik arkadaşlar. Biraz sakinleşsin istiyorsanız biraz. Gel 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 bebeğim gel. Gel biraz yem yesin arkadaşlar. Gel gel. Bak bak kargadan korktu hayvan. Gel gel gel. Gel evladım gel gel. Gel babaya. Gel gel gel. Hadi gel gel. Aferin sana. Arkadaşlar şimdi bunları alıştırdıktan sonra içeride kalıyor iki tanemiz. İki tane e, baskamız kaldı. Tabii ki onları da salacağız, uçuracağız. Ve uçtuktan sonra iyicene e, zaten birinin kanadı yarım. Miro olanın biliyorsunuz. E, biraz sarayı kollamak lazım. Çünkü gerçekten yamyam çok arkadaşlar. Şimdi e, bu kuşlar da biraz daha kıymetli.
Bu ne? Kıymetli olduğu için ee, yani saklayabilirler arkadaşlar işin açıkçası. Açık net söylüyorum yani. Ee, aç köpekler saklayabilir. Bu yüzden kollamak lazım. Özellikle hafta içi ben uçuruyorum ama hafta sonu eğip e, olduğu için biraz tereddütte kalıyorum. Şimdi hey! Sen niye oraya iniyorsun? Kalk oradan. Kalk. Terbiyesiz. Sen hayırdır gene sağa sola konmaya başladın ya. Arkadaşlar erkekler coşmuş. Hakikaten coşmuşlar. Şimdi ufaktan bir kaldıracağım şimdi. Kalk. Kalk. Hadi. Şimdi arkadaşlar. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, baskaların ikisi de kalktı şu an. Şu an kalktı. Haydi bismillah. He. Kuşlardan ayrılmadıkları sürece sıkıntı yok. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ya komşunun kuşları da geliyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ayrılma ayrılma. Sakın ha sakın. Bak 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 bak. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Haydi ayrıldılar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Arkadaşlar kuşlar ayrıldı. Şu an biraz martılar da geldi. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Sıkmaya başladılar. Gel gel. İlk uçuma göre çok yükseldiler arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel gel gel. Nerede bu? Bu burada. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bir tanesi geldi. Gel gel gel. Diğeri nerede? Gel gel gel. Gel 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 gel. Kalktı arkadaşlar diğeri. Gel gel gel. Gel. Bak bu tek başına kaldı ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu inemiyor arkadaşlar. Gel gel gel. Huu. Kalk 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 kalk. Kalk çabuk kalk kalk. İndirin şunu hayvanı. Gel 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 gel.
Heh, kuşların arasına girerse tamam. Girdi. Aferin sana be. Oh be. Uf, arkadaşlar. Kalbim küt küt attı şu an. Evet, ilk etabı ikisi de çok güzel tembihledi. Yalnız şu daha iyi oldu arkadaşlar. Bu biraz hırçınlık yaptı. Of. Nefes nefese kaldım arkadaşlar. Gel gel gel. Biraz ödüllendirmem lazım onları. Geç. Hemen ödül yemini yesinler. Gördüğünüz gibi. Gel gel. Evet arkadaşlar. Biraz zorlandım. Hem etrafta bakın bir sürü kuşçu kuş uçuruyor. Yani ona rağmen hiç ikiletme yok. Yapıştır geç. Yaptık. Allah'a çok şükür. Bir sıkıntı yaşamadık ama biraz adrenalin <laughs> adrenalin yüklendik sanki biraz ha arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Şimdi uzun zamandır yeni kuş alıştırmaya e, çabalamadığımız için, yani kuşlarımız sabit olduğu için unutmuşum ya. Vallahi billahi yeni acemi kuşu alıştırmayı unutmuşum. Ama aferin, kuşlar demek ki kümesi de sevdiler. Diğer arkadaşlarına da e, çok iyi adapte oldular. Bakayım kalkan var mı yenilerden? Bunlar benim askerlerim ya. Canlarım, ciğerlerim. Bir tanesi burada. Gel, gel, gel. Diğeri de orada uçmamış. Olsun, olsun arkadaşlar. Gel, gel, gel. Gel. Bu arada ee, bakıcı olanımızın da kıçında yumurtası var arkadaşlar. Şurada. Şu mavi benim bakıcı biliyorsunuz. Şu. Şu benim en iyi baskı erkeğimle gitmiş. Eş almış. Ne yazık ki yapacak bir şey yok. Şu anlık ee, ellemeyeceğim. Aslında Berat, Berat bebeğim beni buradan izliyorsan sana selam olsun. Hayvanın götünde yumurta var. Kelebeklerin yumurtasını kaydıracağız ne yazık ki. Ee, veyahut da senin için bir güzellik yapacağız. Yumurtalarını atacağız. Çünkü dişi bundan bir saat önce telefonla görüşüyorduk Berat'la. Ee, o da abi bakıcın var mı diye sordu. Ben bakıcı fazla kullanmıyorum. Bu benim ee, bir, bir buçuk yıldır bende. Baktım güzel yavru bakıyor. Ben de dedim ki hani ben yavru baktırmayacağım. Herkes kendi yavrusuna şu an bakabiliyor. O yüzden sana vereyim, emanete kalsın. Ama ben kuşun tabii iki gündür gelmiyoruz ya arkadaşlar. Hayvanlar da kızmaya başlamış. Meğer onu hayvanı enseye düşürüp e, yumurtlatmaya başlamış.
Uf, yapacak bir şey yok. Berat için e, mecburen arkadaşlar vereceğiz. Şu dişimiz de kızmış arkadaşlar. Tam istediğim gibi erkekle eş almaya çalışıyor. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi bu baskaları ikiye böleceğim arkadaşlar. En iyilerini üretim sahasına alacağım. Diğer eşsiz kalanları bakacağım işte eşli kalıyorlar mı kalmıyorlar mı? Ona göre bir sistem yapacağım. Baş damızlığım bu. Ondan sonra da bu erkeğim. Sonra bunu da alacağız mecburen. Hasan abi sana da buradan selam olsun. Gerçekten selam olsun sana da. Ee, sonra kırmızı erkeğimi alacağım arkadaşlar. Onu da sarıya vuracağım. Bir tane kanadında saz var ama yapacak bir şey yok. Bunlar sonradan gördüğümüz şeyler. Ee, sağlık olsun. Şu miski erkeğimi yeni gelen e, dişilerden biriyle eş alırsa çok güzel olur. Aslında miski erkek e, uyanıklık yapmadı arkadaşlar. Şu dişimle eş alsaydı çok güzel bir takım olurdu. Gerçekten harikalar ötesi bir e, eşleme olurmuş olurdu. Kalk. Çık çatıya. Çatıya çık. Çık kızım. Çıksana. Çık. Çık be. Çık. Heh. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Hı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an bunlar e, yeniler. Sakin olun. Sen de geç bakayım kızım. Arkadaşının yanına. Heh. Evet. Şşt. Sakin. Sakin kızlar. Arkadaşlar şu an buraya adapte olmuş durumdalar. Allah nasip olursa ederse e, bunlara inşallah bir ay içerisinde hepsi yavruya, yumurtaya düşmüş olacak. Hep beraber izlemede kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.